Kendi adın yok mu? Senin adın ben mi? Benten mi? Yoksa Cartoon Network? Çocukken bunları izliyor muydun lan sen? Kesin onlardan kalmış. Şimdi köy binası olsun 89 seviyesin Chicken Run diye saçma sapan klan ismi ve saçma sapan bir tane hesapla karşıma gelmişsin. Abi bütün hesapları bitirdim, 17'ye bastım, sikeceğim oyunu demişsin. Bizimle de taşak geçmişsin. Ulan 35 savaş yıldızı kazanmışsın. İnan şu anda biz hep beraber chatte oturup hadi hesap kas yok beyler yayın o yayın olacak. 5 saat hesap kassam 35'i geçerdim zaten. Aşağı bir yuvarlayalım. Şimdi beyler aşağı indiğimizde öncelikle kraliçemizin yoldan hafif hafif çıkacağını, kralımızın da çıplak kaldığını görüyoruz. Yine kraliçeye çok büyük bir sevgi, krala ise bir nefret var. Neden kralım çıplak anlamıyorum abi. Kral sevmeyen adam geyliğe adımını atmıştır. Sen şu anlık seviye düşük. Hani ilerisini görmediğimden dolayı diyorum. Yukarı bir kaydıralım. Kankacım sen de 28'e 29. Güzel kahraman seviyeleri yani 30'un son olduğunu düşünürsek. Yok lan 40 sonda. Bok gibiymiş pardon. Kahraman seviyeleri vasat. Öfkedir buzdur. Yani kendi namusunu korur ama biraz daha yükselmesi lazım. Klon 0 güzel. Cadı 0. Hız 0. Benim kardeşim şunu yükselt dediğimin hep tersini yükseltmişsin. Düşmanlardan gelmişsin. Başka toprakların adamısın. Gelmiş burada racon kesmişsin. Amına korum bak senin. Burada sadece ejder basarak, hibritin yüzüne bakmayarak, cadıya bir selam bile çakmayarak gelmişsin kolsuzların lordunun olduğu, bunca kolsuz, yeteneksiz, tekte kalan adamların mükemmelin bir tık üstünde oynadığı yerde burada racon kesiyorsun. Hayırdır lan yaram. Al köyünü git lan buradan. Köyüne şimdi bir gireyim. Köy binası 10'da maşallahım var, arka plan falan almışsın. Ben köy binası 10'da falan yani oyuna bile girmek istemiyordum. Sen nasıl arka plan falan alıyorsun bilmiyorum. Düşmanları tutturamayan havan basıyorsun. Vizyon meselesi. Okçudur topçudur biraz olsun kendi namusunu korumuş ve maxlanmış. Bomba kulesi maxlanmış. Adamın gerçi maxlayacağı bir şey kalmamış ama kral ayaktayken havan basan adam gaydir kankacım. Burada ejderleri kullanıyorsun. Ejderle balon kullanman daha mantıklıyken sen bebek ejder kullanıyorsun. Sıkıntı var. Bunları düzeltirsek ortalama 7 yıl falan ölmeden oyun oynarsan belki bir şeyler olur. Köy binası 10'da inşaatçısı yatan adam adam mıdır? Bunları da bastın mı, duvarları maxladın mı bir bok olmaz. Ya oyunun başı burada ne? Oğlum sen lan ölmemen lazım lan bu hesabın maxlanması için, yana geç. 6. inşaatçı konusundan vallahi bir habersin. Hiç haberin bile yok amına koyayım, 6. seviyede bırakmışsın kardeşim, bunun yükselmesi lazım. Onun da bilgisini vereyim. İleride köy binası 17'yi bekliyorum diyorsun ya sen. Sen daha uzun uzun bekle. Sen köy binası 16'ya gelene kadar köy binası 22 çıkmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz. Mert Kapan 45 lira göndermiş.